Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallığı'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün garip bir kutunun içindeyim. Şöyle göstereyim size. Bizim base'imizin yan tarafındaki bir river biyomundayız arkadaşlar. Çünkü neden? Siyah boyaya ihtiyacımız var. Mürekkep kesesine. Mürekkep kesesi için de e, Yasin'in yaptığı artık bıyık farmı çalışmıyor. Çünkü squidler sadece, yani mürekkep balıkları sadece river, ocean gibi su biyomlarında spawn olabiliyorlar. O yüzden ben de e, kaç zamandır burada çalışmalar, bakın bak balık. Burada balıklar da spawn oluyor ne yazık ki. Bir çalışma yapıyordum. Buradaki gölü, yani burada bir nehir vardı daha doğrusu. Bunu bir kuruttum arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir geliyordu bu. Burayı kuruttum. Daha sonra şöyle bir yer yaptım. Bu e, şey kapılarıyla, fence gate'lerle. Yukarıya da bir tane bekleme noktası yaptım. Gördüğünüz gibi bakın balıklar düşüyor. Örnekte görüldüğü gibi. Burada toplanıyorlar. E, çok verimli değil ama hiç olmazsa da mürekkep kesesi bize sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü fence kapıları yaptım. E, bir on üçte bilmiyorum farklı versiyonları var mı ama şimdilik bizim işimizi görüyor. Neden? Çünkü dediğim gibi siyah boyaya ihtiyacımız var. Tam o noktada ben bunlarla uğraşırken e, Ali Deniz geldi sağ olsun. Abi dedi, ben de mürekkep kesesi dedim, mürekkep kesesi lazım. Ben de çok fazla var dedi. Sağ olsun getirdi. Şuraya yığdık kendilerini. Bir kısmında biliyorsunuz dayımla Isengard inşaatına başladık. Isengard inşaatına götürdüm arkadaşlar. Şimdi bugün sizi farklı bir şey göstereceğim. Öncelikle şuradan biraz koyu meşe almak istiyorum. Şöyle biraz koyu meşe. Bir kova su almak istiyorum. Burada var mı acaba kova? Tamamdır. Şuradan bir kova su alalım. Şöyle alalım. Bir de ne lazım biliyor musunuz bana? Biraz siyah çimento. Yok, beyaza gerek yok. Şunu bir bırak. Gerçi tüm gravel'ları şey Isengard inşaatına götürdüm. Neden götürdüm? Çünkü dediğim gibi orada siyah blokları kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelin size göstereyim ne yaptığımı. Doğal olarak yeni bir bölge yapmaya başlayınca ne yapar Ali Bey amca? Direkt oraya bir metro çekmeye başladım. Size o metro inşaatını göstereceğim.
Haydi biraz uçalım. Çok mu çaprazladık? Şöyle. Hatta burada fenerler duruyor. Metronun geçtiği yerde. Mehmet Ali Reis'in base'inden geliyor. Hoppa. Bu değil aradığımız. Şuradan girişi vardı. Şöyle bir dalalım. Buradan arkadaşlar bu hattı uzatmaya başladım. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir e, Mehmet Ali'ye zaten hat geliyordu. Ne geliyormuş şuradan? A D Ş'ye, merkeze, dayılara ve Ladinya'ya. Oha, ta buradan Ladinya'ya hat var ha. Çok çılgın. Geliyor. Bu tarafı yine aynı mantıkla yapıyorum. Bu e, prizmarinleri kullanarak. Buradan yol devam ediyor. Şöyle bir göstereyim. Uç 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 uç. Şurada yine bir birleşim yeri var. Buradan tam olarak arkadaşlar nereye çıkıyor biliyor musunuz? Bri'ye çıkıyor. Şöyle Bri'ye de çıkalım. Hoppa. Isengard'da, Isengard'ı yaptığımız yerde bu Bri'ye çok yakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan bir birleşim olacak. Şöyle birleşik. Bunlar neymiş? Ladin miymiş bunlar? Ladin'e benziyor ama tam emin olamıyorum. Aynen, bunlar Ladin'miş. Burayı biraz daha uzatmamız gerekecek. Buradan da arkadaşlar direkt Isengard'a bağlantı yerini hazırladım. Bu tünelleri kazmayı size göstermedim. Biliyorsunuz bu işlem baya baya uzun sürüyor. Çılgınlar gibi bir hat daha kazdım buraya. E işte can sıkıntısının nelere yol açtığını görün. Hatta ilk bölümde biliyorsunuz Mehmet Ali'yi buraya gönderiyorum size spoiler olmasın diye. Diyorum burada şeyler var. Kırık taşlar var. Al gel şeklinde. Şimdi şuradan da Isengard'a çıkıyor. Çok fazla kafamı kaldırmayacağım. Çok da spoiler olmasın arkadaşlar. Şöyle bir uçalım. Tabi Isengard'da inşaat nerede? Dediğim gibi malzemeleri buraya getirdim. Şöyle. Gerçi spoiler olacak şu anda bir şey yok. Şöyle bir göstereyim. En son halde zemini yapmıştık. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben bu neymiş? Çakılları buraya getirdim. Şurada mürekkep keseleri var. Şuradan şöyle iki tane mürekkep kesesi. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta şöyle dört tane alalım. Şimdilik çok fazla ortalığı da kan revan etmeyelim. Ve bana kum lazım. Ve kum tabii ki en fazla burada. Şuradan crafting table'da Metronun oradaki zeminini siyahtan yapacağım. Siyah çimentodan. Kenarlarında biliyorsunuz koyu renkten yapacağım. Hatta gece oluyor. Hemen bir uyuyalım. Bir bakalım şekli şemali nasıl olacak. Burada hiç yatağımız yok mu ya? Şu Isengard'a artık yataklar getirmemiz lazım. Şöyle hemen bir uyuyalım. Hoppa. Tamamdır. Biliyorsunuz ilk iki bölümde zemin üzerine çalıştık. Gayet de güzel oldu. Bir ara şu yeri de toplayacağım arkadaşlar. Ona da bir vakit bulursam ona devam edeceğim. Şimdi gelelim buraya. Bir örnek yapalım buraya arkadaşlar. Nasıl görüneceğiyle ilgili. Ondan sonra zaten metro çıkışını falan yaparız. Şimdi öncelikle siyah çimento. Kaç stack var elimde? sekiz stack var. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şöyle bir yapıştır. Burası biliyorsunuz kötülüğün merkezi olduğu için siyah kullanacağız. Hop. Güzel. Şöyle. Dedim bir örnek kısmını yapalım. Ben zaten bölüm arasında geri kalanını döşeme işlemini yapacağım. Ortada beyaz ışık kullanıyorum. Siyahla beyaz zıt olsun diye. Şöyle bir doldur. Şurayı da bir hallet. Yapıştır gelsin. İşte bu yüzden siyah mürekkebe çok ihtiyacımız var. Biraz orada A F K kalacağım. Sağ olsun Ali Deniz'in verdikleri de var. Hatta Ali Deniz'e de geri onları ödeyeceğiz. Çünkü lazım olduğuna tekrar geri alırız kendisinden. Hatta gelip kendisi de yardım edecek. Eğer vakti olursa Isengard inşaatına tüm iyileri kötü inşaatta çalıştıracağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şunu bir al. Elimde on altı tane artmış. Nasıl becermişsem artık. Şöyle. Hoppa. Şimdi şuraları. Nereye kadar geliyor bu? Şuraya kadar geliyor. Bunun hepsini bir kaplayalım. Ondan sonra ölçelim. Nasıl bir şey çıkacak ortaya. Keşke biraz daha şu deniz fenerlerinden getirseydim. Üst kattaki ışıkları da uzatırdık. Şuraları bir kapla.
Devam. Sonra buraları sulayacağız, sertleştireceğiz. Şöyle bir devam edelim. Dediğim gibi bu yol koyu yol olacak arkadaşlar. Şimdi ben nerede bir eksik hesaplama yaptım acaba? Büyük ihtimal bir siteyi hesaplarken eksik koyduğum için. Şöyle bir şurayı da halledelim. otuz iki tane kaldı elimde. Ne yapar? on altı, otuz iki, dört tane daha mı gidebiliyorum? Yok. Şöyle ikili ikili koyalım. Aynen dört tane daha çıkacak. Tamamdır. Nerede bizim suyumuz? Şöyle bir buraları betona dönüştürelim. E, bu normal dağılıyordu. İlla merdivenleri mi koymamız lazım? Şöyle. Şuraları bir hallet. Şöyle bir yapıştıralım. Bunu böyle tek tek yapmamıza gerek olmuyordu ya. Bugün bir kafayı yedi kendisi. Büyük ihtimal kenarlar dolu değil ya arkadaşlar, o yüzden. Şöyle. Acaba merdiven kenarlarının bloklarını koyarsak daha kolay olur mu? Bence deneyelim. Şimdi öncelikle bir tane crafting table'a ihtiyacım var. Şuraya getirelim. Hoppa. Sonra şöyle bir stack bozalım. Şöyle koyu merdivenlerden yapalım arkadaşlar. Şu kenarlarına koyu merdivenleri kullanacağım. Artık galiba merdivenlerin içinden de su akabiliyor. Şöyle. Şurası tamamdır. Aynı şekilde burayı da devam ettireceğiz. Bayağı bir koyu meşeye ihtiyacımız olacak. Şurayı da bir yapıştır. Şuraya da siyah şekilli şüküllü bir şeyler yapalım. Büyük ihtimal neydi? Sırlı terakota kullanıyoruz biliyorsunuz o kenarlarda. Siyahın... Oo, bayağı yapmışız ya, güzel. Şimdi şurası.
Bitti mi elimdeki merdiven? Bitmiş. Biraz daha merdiven yapalım. Şöyle şunu bir boz. Şöyle bir merdivene çevir. O tarafı geri getiririz. Şuradan bir devam ettirelim. Keşke sırlı terakotaları alıp gelseydik. Şöyle bir devam ettir. Burası da tamam. Şurayı da bir birleştirelim. Bir şeklinin şüklünün nasıl olacağını görmüş olalım. Şimdi üst tarafları yine siyah kullanacağız. Ee, şunları bir at. Şunları bir at. Şurayı bir boşaltalım. Bize çalışacak biraz alan oluşsun. Şunu da bir al. Şimdi sen gel. Bir de şu parçayı alalım. Bunları benim için yarım basamağa çevir. Yarım basamak işimizi görecektir. Şöyle. Hoppa. Güzel. Yine bol blok kaplamalı bir bölüm oldu. Bunu koyu meşeyi daha önce herhalde kullanmamıştık ha. Şöyle bir al. Şimdi bunun bittiği yer burası mı? Şurası. Dolayısıyla şuradan bir tane mi? Aynen, burada ışık olacak. Şöyle. Şurası da yine deniz fenerinin geleceği yer. Bitiş noktalarını işaretlemiş olalım. Şuraya da gerek yok. Şu arkadaşı ekleyelim. Gayet güzel. Böyle koyu bir yer olacak arkadaşlar. Koyu. Siyah. İnsanların gelirken içi kararsın. Şöyle. Yarım bloğumuz yeterince var mı? Burayı kaplayacak kadar herhalde çıkar. Şimdi şurada yanlış koymuşuz. Şunu bir kıralım. Şuraları da bir halledelim.
Şu üstlerdeki çukurlardan yaratık spawn olabilir mi acaba ya? Gerçi buralarda çok dolaşmıyoruz. Ya şöyle amacım gördüğünüz gibi tüm Kadim Krallığı bir şekilde metro hattıyla bağlamak. Bunu zevk için yapıyorum arkadaşlar. Herhangi biliyoruz zaten kanatlarımız var, uçuyoruz, ediyoruz, tutuyoruz ama düşünsenize tüm Kadim Krallık birbirine bağlı bir şekilde bağlı. Bazen köylü taşıyacağımız zaman ne bileyim başka eğlence için falan gayet güzel oluyor. Şimdi şurası yetecek mi? Yetmeyecek. Biraz daha yapalım. Şunu bir al. Şuradan bir yarım daha bozalım. Şöyle yarım blok. Gayet güzel. Şimdi şuraları da bir bitireyim. Şimdi metro yapmak böyle. Çileli biraz. Bir de düşünün, bunu kazıyorum. Döşüyorum. Ondan sonra ışıklandırıyorum. Tonlarca iş. Hoppa, burası tamam. Şimdi şöyle gelelim. Niye elimde az kalıyor bunlardan? Şuraları bir kapat. Şekli şablonu bence gayet güzel olacak. Yanılmıyorsam bu sırlı terakotalarda da kırmızı, böyle hafif bir kırmızımsı renk vardı. Hatta gidip bir ona da bakalım. Şimdi şöyle böyle yanlış koyduğum zaman canım sıkılıyor. Cidden gayet koyu oldu ha. Şu ortayı beyaz yapmamız bence çok mantıklı oldu. Sarı ışık olsa daha çirkin görünürdü. Beyaz ışık bence daha güzel. Okey. Tavanı da bitirdik. Gayet güzel oluyor. Şu şimdi sulama işini bir tekrar deneyelim. Bak bu sefer düzgün yayılıyor. Güzel. Şunu da bir alalım. Hoppa, ulaşmayan yer var mı? Yok. Düz siyah otoyol gibi oldu maşallah. Şimdi şöyle bir sal. Şöyle bir sal. Şuradan bir sal. Şuradan bir sal. Tamamdır. Şimdi şu kenarlar.
Keşke en başından sırlı terakotaları alıp gelseydik. Neyse şimdi uçar gider hemen bir koşu alıp geliriz. Gerçi hazırda var mı yok mu onu da bilmiyorum ama şuraya kadar bir kıralım. Yine aynı şekil şuradan. Oo, burada en sevmediğim gravel. Direkt bu kazıyı yaparken üzerime yıkılıyor. Hadi oğlum. Toplam iki stack getirsek burayı hallederiz. Hatta şöyle yapalım. Şunları bir yerleştir. Burada hemen ufak bir ara verelim. Ben hem ışık getireyim hem de sırlı terakotaları getireyim arkadaşlar. Geliyorum hemen. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tedariği sağladık. Gördüğünüz gibi sırlı terakotaları ve deniz fenerlerini yaptım. Birazcık A F K kaldım. Deniz feneri evde hazırda yokmuş. Şuradan bir uçabilirsek. Hoppa. Metronun geri kalan kısmını da halledip yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şuradan uçla. Heh. Direkt şu tarafta Isengard'a giden portal var. Lan gaz sesi geliyor bir yerden ama canımız yanmasın sonra. Hoppa, örümcekler spawn olmaya başlamış. Şimdi önce ışıkları yapalım bence. İki tane mi? Heh, şöyle. Şurası. Hoppa. Sonra da sırlı terakotaları yerleştirelim. En azından başlangıç kısmını görmüş olun. Geri kalanını ben zaten bir daha buraları gördüğünüzde bitirmiş olacağım. Buralar tamam. Şimdi sırlı terakotalar. Hoppa, şöyle. Kırmızı siyah. Bence gayet güzel. Şöyle bir kaybolmasın.
Kafa yakan metro tasarımları bizim işimiz. Burası tamam. Şu tarafa da aynı şekil. Gayet güzel oluyor. Ben beğendim. Daha önce siyah kullanmamıştık. Ve siyahı da Isengard için kullanıyor olmamız gayet güzel oldu. Zaten yakında birçok şeyin merdiveni geleceği için o süper. Şu pislikleri de bir topla. Koş la koş. Şu garip garip taşlar tuşlar görünmesinler. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Siz de yorumlarda fikirleriniz varsa belirtirsiniz. Abi şununla şunu kombinle, bununla bunu kombinle şeklinde. Bence şimdilik gayet iyi oldu. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.